Merhaba. Bugün günlerden 30 Aralık 2025 Salı. Tokarev'in sunduğu günün kısa özetleri programı başlıyor. TOKİ'nin 500 bin konut kampanyası kapsamında Konya ve ilçelerine yapılacak 15.200 sosyal konut için kura süreci devam ediyor. Başvuruların ardından kura çekimleri 29 Aralık'ta başladı ve 27 Şubat'a kadar sürecek. Konya için kura çekiminin Şubat ayında yapılması beklenirken net tarih henüz açıklanmadı. TOKİ'nin tarihi önümüzdeki günlerde duyulması bekleniyor. Proje kapsamında Konya merkezde 9370 konut yapılacak. İlçelerde ise Beyşehir'e 450, Hüyük'e 187, Derebucak'a 100 sosyal konut inşa edilecek. Kura sonuçları çekimin ardından TOKİ'nin resmi internet sitesi ve e-Devlet üzerinden ilan edilecek. Uzun süredir kuraklıkla mücadele eden Beyşehir Gölü, Aralık ayının son haftasında etkili olan yağmur ve kar yağışlarıyla kısmen de olsa canlandı. Yağışlar beklentiyi tam karşılamasa da gölü besleyen akarsular yeniden hareketlenerek göle su taşımaya başladı. Su seviyesindeki sınırlı artış havadan görüntülenirken çiftçiler ve bölge halkı yeni yılda özellikle kar yağışlarının devam etmesinin göl ve tarım için büyük önem taşıdığını belirtti. Beyşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odası, berber esnafıyla 3. istişare toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda sektörün güncel durumu, yaşanan sorunlar ve çözüm önerileri ele alındı. Esnafların talep ve beklentilerinin dinlendiği toplantıda, oda tarafından yapılması planlanan çalışmalar hakkında bilgilendirme yapıldı. Birlik ve beraberlik vurgusu yapılan toplantı sonunda Başkan Muhlis Bülbül, katılım sağlayan berber esnafına teşekkür etti. Hüyük ilçesi, son 20 yılda yaşadığı nüfus kaybına rağmen artan çilek üretimiyle yeniden umutlanıyor. 2000'li yıllarda 20 bine yaklaşan nüfus, 2024 itibarıyla 15.033'e geriledi. Göçte özellikle gençlerin eğitim ve iş arayışı etkili oldu. Son yıllarda yaygınlaşan çilek üretimi ise ilçede ekonomik hareketlilik sağladı. Yüksek gelir getiren çilek, tarımı yeniden cazip hale getirirken göçü yavaşlatıyor ve bazı ailelerin geri dönüşünü teşvik ediyor. Uzmanlar, desteklerin artırılmasıyla bu sürecin tersine göçe dönüşebileceğini belirtiyor. Beyşehir'de Kurucuovalılar Kültür ve Dayanışma Derneği, Kurucuova Mahallesi'nde yaşayan ihtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik sosyal destek programı düzenledi. Beyşehir'e getirilen vatandaşların kışlık giysi ihtiyaçları karşılandı. Ardından birlikte yemek yenildi. Program sonunda vatandaşlar tekrar mahallelerine ulaştırıldı. Dernek yetkilileri, organizasyona destek veren yönetim ve hayırseverlere teşekkür etti. Etkinlik, dayanışmanın güzel bir örneği olarak takdir gördü. Beyşehir İlçe Milli Eğitim Müdürü Musa Konuk, Eşrefoğlu İmam Hatip Ortaokulu'nu ziyaret ederek eğitim öğretim faaliyetlerini yerinde inceledi. Okulun fiziki yapısı ve yürütülen akademik çalışmalar hakkında bilgi alan Konuk, öğretmenlerle bir araya gelerek görüş ve taleplerini dinledi. Sınıfları ziyaret edip öğrencilerle sohbet eden Konuk, hedef belirlemenin ve düzenli çalışmanın önemine vurgu yaptı. Ziyaret sonunda okul yönetimi ve öğretmenlere çalışmalarından dolayı teşekkür ederek okulun ihtiyaçlarının yakından takip edileceğini ifade etti. Bizi takipte kalın. Tokarev, günün özetleri programını sundu. Geniş ayrıntılar haberonses.com'da.